Evet arkadaşlar, Otomobilmece kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu her hafta olduğu gibi akşamın otomobilmece sorusunun cevabını vermek için karşınızdayım. 12 nolu soruydu sanırım. Evet, 12 nolu soru neydi? Hatırlayın. İlk otomobil tarihinde ilk ABS sistemini kullanan otomobil hangisidir diye sormuştum. Evet arkadaşlar, ABS sistemi aslına bakarsanız otomobillerden önce 1930'lu yılların başında uçaklarda kullanılmıştı. Ve hala da kullanılıyor tabii ki. Ve otomobil sektörüne de bunu adapte etmeye çalıştılar. Bosch firması bu konuda ABS üzerine büyük çalışmalar yapmıştır. Zaten o yüzden birçok otomobil markasının fren sistemi, anti blokaj sistem, ABS dediğimiz fren sistemi çoğu kez Bosch markasıdır. Evet, ilk ABS'yi kullanan binek otomobil Mercedes S serisi. Tamı tamına yanlış hatırlamıyorsam 1978 model S 280S. Evet, 1975 veya 78 model. Şimdi tam bilemeyeceğim ama 78 model diyebiliyorum ben. İlk ABS'nin kullanıldığı Mercedes 1975 model de olabilir. Mercedes S serisi, S serisinin içerisinde de 280 SEL. Mercedes'in S serileri zaten hep 6 silindir olma özelliğine sahip otomobillerdir. Mercedes tarihinin geçmişinden bu yana. Ve bu konu hakkında çok güzel bir video var. Videonun da tabii ki linkini bu videonun alt tarafına, yorumlar kısmına yolluyorum arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi başarılı bir YouTube kanalı var. Nasıl başardılar diye. Mercedes hakkında çok güzel detaylar var. 1975 yılından daha eski bir yılda ABS kullanan bir otomobil bulduysanız aşağıya yazın arkadaşlar. Bilgi bilgidir. Benim en eski ilk otomobil sektöründe ABS'yi kullanan otomobil olarak da Mercedes'in S serisi olarak bulabildim. Daha eskisini bulamadım. Kaldı ki bir Saab firması mesela uçak endüstrisinden geldi mesela otomobil endüstrisine. İlk önceleri uçak kullanıyordu. BMW keza öyle. Ama otomobil sektörüne girişleri BMW'nin bilhassa çok daha geç olmuştu.
Bütün bu sebeplerden dolayı benim bütün araştırmalardan yola çıktığım şekilde göz önünde bulundurursak Mercedes S serisi ilk ABS'yi kullandı. 70'li yılların ortasında diyelim. Bu şekilde söylemem daha kolay, daha kafa karıştırmayacak bir şekilde olur. 1975 veya 1978 yılında zaten Mercedes S serisi ve 70'li yılların ortası diyelim. Bunun yanı sıra evet kullanılmadı bu. Başka arabalarda da kullanıldı. İnternette baktığınız zaman arkadaşlar pat diye karşınıza bir markanın ilk kullandığı ABS sistemi çıkıyor. Hemen ona göz atıp da cevap verirseniz doğru cevabı bulma şansınız %100 olmayabilir. Mesela bir Ford. Ford'un ilk kullandığı ABS mekanizması Ford'un Scorpio modelinde. Hatta arkasında ABS yazar. Kaldı ki 80'li yıllarda bazı otomobillerde 90'lı yılların başına kadar otomobillerin arkasında markası yazardı ve ABS yazardı. Çünkü çok yenilikçi bir sistemdi. Arabanın ABS sistemli olduğunu vurgulamak için arkasına yazarlardı arabanın. Mesela Citroen BX'lerde var bu ABS yazısı. Citroen SX'lerde çıktı 80'li yılların başında. Ford Scorpio 1985'te kullandı ilk Ford otomobili olaraktan ABS, ama bunların hepsi hep 80'li yıllarda. Ondan daha önce ilk Mercedes çıkardı arkadaşlar ABS'yi diyoruz. Bir sonraki soruya geçiyorum hemen. Otomobillerin değişik değişik motor sistemleri var. Bunların birçoğu tabii ki içten yanmalı otomobiller. Hala günümüzde kullandığımız otomobillerde olduğu gibi elektrikli otomobilleri bir kenara bırakalım. O konu hakkında fazla bilgim yok. Zaten şu anda da ilgilenemiyorum. İstesem de ilgilenemem. Duygusal sebeplerden dolayı diyorum arkadaşlar. Çok pahalı. Neyse geçiyorum. Değişik motor sistemleri içerisinde bildiğiniz gibi Alfistiler bilir. Boxer motor değil mi arkadaşlar? Boxer motor çalışma prensibi, bunun birçoğunu biliyorsunuzdur. Boxer dövüşçü demek. Silindirler yukarıya doğru aşağı yukarı işlemiyor. Karşılıklı çarpışarak boksör hesabı. Boxer motor, evet. Yan yatırılmış ve pistonların yan boksör şeklinde kullanılması şekliyle boxer motorlar çıkmış. Yani 4 silindirli boxer motor, 2 silindiri şöyle yan yana, 2 silindiri de karşılıklı 4 silindir. 2 piston böyle, 2 piston böyle. Çalışma prensibini elimle gösterdim işte. Daha fazla detayını da zaten bilemem. Otomobil teknisyeni değilim. Bildiğim şeyler var. Ve boxer derken boxer motorunu tamam Alfa Romeo kullandı. Sorun buradan gelecek.
Boxer motorunu kullanan 3 değişik otomobil markası daha yazın bana arkadaşlar aşağıya. Bunu doğru cevap olarak sayacağım. Sadece ve sadece otomobil markası olarak 3 değişik markayı yazsanız da doğru sayacağım. Ama otomobilin markasını modeliyle birlikte yazarsanız öyle de olur. 3 değişik markadan istiyorum yalnız. Yani aynı markadan 2 model veya 3 model değil. 3 değişik markadan 3 tane otomobil yazın bana. Boxer motorlu olsun diyorum. Bu akşamki otomobilmece sorumuz 13 nolu otomobilmece sorumuz da buydu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. En son çektiğim akşam gezintisi videomda Alfa Romeo 155 ile ilgili video çekeceğim demiştim. O videoyu ertelemek zorunda kalıyorum. Hava koşulları hiç iyi değil. Şu anda da hala yağmur yağıyor. Bir haftadan beri, 10 günden beri havalar kötü. Güneşli, daha güzel, yağmurun yağmadığı bir havada o videoyu size çekeceğim tekrardan. 3 yıl sonra Alfa 155 kullanımımdan sonra, deneyimimden sonra Alfa 155 hakkındaki fikrim ve tekrardan 156 ile olan karşılaştırmamı dile getireceğim ve Alfa 155'in en sevmediğim yönlerine de değineceğim. Kendinize iyi bakın. Eller klavyeye. Sağlıcakla kalın. Esen kalın. Abone olun. Ciao.